Gökhan Bey'i de alkışlayalım.
Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerimin nurusun. Seni gören şifa bulur, gel de gönlüm şifa bulsun. Seni seven aşkı bulur, gel de gönlüm aşka doysun.
Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk abla, nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim abla, Allah'a şükür.
Nereden geliyordun sen?
Arnavutköy'den.
Arnavutköy'den, İstanbul'dan Havva için.
Evet abla.
Hadi bakalım.
Evet abla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Havva Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Allah'a şükür ben de iyiyim.
Yaşınız kaç?
Yaşım 20.
Çalışıyor musunuz?
Evet, harita teknisyeniyim ben.
Biraz kendinden bahseder misin?
20 yaşındayım. İstanbul Arnavutköy'de oturuyorum. Harita teknisyeniyim. 4 kardeşiz. En büyükleri benim. Ailemle beraber yaşıyorum. Hani hobi olarak araba tutkum var benim, motor tutkum var. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum. Yani gezmeyi, eğlenmeyi çok severim. Neşeli bir insanım. Sizi de öyle gördüm yani, neşeli bir insansınız. Anlaşabileceğimizi düşünüyorum yani.
Evet, ben de çok neşeli, eğlenmeyi seven biriyim.
Evet, belli oluyor zaten. Neşeli bir insansınız. O yüzden birbirimize uyum göstereceğimizi düşünüyorum ben.
İnşallah.
İnşallah her şey kadar kısmet.
Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Sormak istediğim, mesela ben ne yapsam sizin böyle çok nasıl desem, ne yaparsam hoşunuza gitmez mesela. Hani sizi zora sokacak bir şey.
Damarına basacağın noktaları mı öğrenmeye çalışıyorsun?
Yani kızdırmak için hani mesela ne olursa çok kızar.
Ha, kızdırmak istiyor musun?
Yani istemiyorum da hani ne olursa çok kızar yani.
Ben bileyim de önlemimi alayım diyor. Neye tahammül edemezsin? Neyde şalterler atar?
Aynen. Aynen.
Mesela izinsiz dışarı çıkman.
Benim mi?
Evet, senin izinsiz dışarı çıkman beni kızdırabilir.
Yani
Yani ileride seninle.
aslında o senin için geçerli olmaz mıydı ya? Benden izinsiz çıkarsa ben şey yaparım yani. Ben
Sen de mi şey yaparsın?
yani sonuçta ben ne yapacağım zaman haber veririm yani.
Ha.
Öyle
Yani ben de verim. Neden vermeyeyim ki sonuçta?
ya, o zaman sorun yok.
Ha.
Aynen.
Ne güzel.
Hiç aşık oldun mu Gökhan?
Ben mi? Yani gibi gibi.
Gibi gibi.
Gibi gibi abla.
Tam da diyorsun anlayamadım yani aşık mıydım değil miydim?
Yani tam tadını yaşayamadık ama inşallah havanında yaşarız.
Tadını. İnşallah inşallah.
İnşallah abla.
Peki evlilikten beklentilerin neler?
Ya herkes gibi mutlu olmak istiyorum yani. Tek kişiye sadık olmak lazım. Yani evlenip yuva kurmak herkes ister.
Peki bende ne etkiledi sizi buraya?
Ya gülüşünüz desem, neşeli olmanız. Yani siz bana bakarak bir kere gülseniz benim ömrüm uzar yani o derece.
Bir değil bin kere gülebilir. O potansiyel var onda biliyorsun.
İşte bir de bin de o da bana gülsün yani.
Aynen, evet.
Bir tanesi de bana denk gelsin.
Bir tanesi bana denk gelsin.
İnşallah. Azıcık yorum alalım bakalım. Kapın bir mikrofon hemen yorum yapmak isteyenler.
Merhaba Zuhal abla, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol. Ya şöyle ben portreye baktığım zaman iyi görüyorum.
Portre iyi.
Yani portre güzel gözüküyor buradan. Havva Hanım güzel bir bayan. Bilhassa isminiz neydi?
Teşekkür ediyorum.
Gökhan.
Gökhan Bey. Gökhan Bey de yakışıklı bir beyefendi.
Efendim abi.
Bence bir çay için birbirinizi daha iyi tanırsınız bence dışarıda.
Eyvallah abi.
Bence bir çay için.
Bilal Loca da yerini almış bile. Bilal hemen yanında.
Merhaba abla, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ben de çok yakıştırdım.
İyiyim, ben çok iyiyim. Gerçekten toplu olarak söyleyeyim hepinize. Çok iyiyim, size de Allah iyilik versin. Evet.
Ben çok yakıştırdım abla.
Heh.
Arkadaşımız gerçekten güzel bir insana benziyor buradan gördüğümüz kadarıyla.
Eyvallah kardeşim.
Ya olumlu olacağını düşünüyorum.
Peki birazdan göreceğiz zaten ama Nurdan ve Ali Mert tekrar geliyorlar.
Çaya çıksınlar.
Dün olumlu bir şekilde gitmişlerdi. Bakalım bu sefer nasıl gelecekler, davet edelim. Niye geldiniz tekrar? Hoş geldiniz de.
Merhabalar Zuhal abla, hoş bulduk.
Sizden ayrılamıyoruz güzelliğinizden.
Yani gerçekten teşekkür ederim.
<laughs>
Kesinlikle.
Seviniyorum sizi görünce ama güzel bir şekilde görmek istiyorum. Dün gayet olumlu gidiyordu her şey.
Her halükarda güzeliz biz.
Ha iyi.
Aramızda kötü hiçbir şey yaşanmadı.
Evet ama...
Yani bazı şeylerin üstü kapatılabilir. Bazı uyumsuzlukların üstü anlayışla karşılanarak ortak yön bulunabilir. Fakat her şeyde bu geçerli değil tabii.
Ha.
Bir zaman geçirdikçe daha da tezat olduğumuz yönleri keşfettik.
Ha.
Ve güzellikle bitirmeye karar verdik. Ortak karar.
Anladım. Tezatlıklar var aramızda diyor Ali Mert.
Hani şöyle söyleyeyim Zuhal abla, ben her zaman kendisi kalbi ve yüreği o kadar çok iyi bir insan ki ona hiçbir şey diyemeyiz zaten. Ama şöyle bir şey, kendisi ben ona yaklaştıkça o benden bir adım geri her zaman uzak duruyor.
Yorum yapmak istemiyorum bu konuda.
Yani bir de şöyle söyleyeyim, hani bir Sen daha iyi biliyorsun yani. Muratçım.
Ben hiçbir şey talep etmediğime yemin ederim.
Yok canım, ona o kadarına gerek yok.
Hiçbir şey talep etmedim.
Hayır yani özel yaşantıyla ilgili ben zaten olanları anlattım.
Özel yaşantıyla ilgili ne talep ettim?
Okey dedin. Sonrasında
Ne yok? Sen farklı bir insanla konuşmuşsun.
çizdin yani böyle bir şey yok.
Gerçekten ben hiçbir şey talep etmedim.
Hayır şimdi ekran başı diye böyle demene hiç gerek yok. Ve bundan sonra zaten böyle bir karar aldım kendimce. Hani dedim ya size de Zuhal abla ilk başta.
Ama Nurdan hiç öyle, demin de o kadar güzel anlattı ki Ali Mert çok kibarca
Ama işin konusunda da olumluydum.
Hayır şöyle bir şey.
söyledi. Tezatlıklar var aramızda dedi.
Bir insanı
O çok güzel şekilde açıkladı. Keşke sen de onu devam ettirseydin.
zan altında bırakma, açık konuş.
Şimdi şöyle bir şey.
Ne talep ettim? Bu bir.
Hayır ben gayet açık konuşuyorum ve ne konuştuğumu da biliyorum.
İşin konusunda ne sıkıntı yaptım? Tabii ki ne konuştuğunu biliyorsun.
Aha.
Biliyorsun sen ne konuştuğunu. Zaten bildiğin için şaşırıyorum. Kulağın duyuyor mu söylediklerini? Bak, bir şey soracağım. Birincisi beni zan altında bırakma. Ben senden ne talep ettim açıkça söyle. İkincisi, işin konusunda ne gibi bir sıkıntı çıkardım onu söyle.
Hayır şöyle söyleyeyim. İlk konuştuğumuz çaya gittiğimiz andan itibaren o kadar çok şeyler değişti ki. Hani ben normalde dedim ben mesaj attığım halde üstüme düşen görevleri yaptığım halde ondan hiçbir şey göremedim yani böyle söyleyeyim.
Gösterebilirim. İlk ben mesaj attım. Mesajıma çok geç cevap verdi ve mesajı kesti. İkinci kez tekrar ben mesaj attım.
Hayır.
Sonra tekrar kesti. Gösterebilirim. Telefonumu size getireyim göstereyim.
Hiç öyle bir şey haceti yok şu an yani.
Hayır. Ben yorum alabilir miyim Zuhal abla?
Bir şey soracağım.
Ne için?
Bir arkadaşımdan hani ben yanımdaydı. Kendisi biliyor zaten.
Neyi biliyor anlamadım yani. Hani bir şey ispat etme gibi bir zorunluluğunuz yok.
Bir de şahidi var.
Hayır kendisi çünkü ekran başındayım diye
Çok ilginç.
Nurdan izin verirse dinleyelim.
böyle bir şey yapıyor.
Bir arkadaşını konuş.
Ben izin veriyorum.
Peki kimmiş arkadaşın Ali Mert?
Sevgili kardeşimden Beyaz.
Sevgili kardeşi? Yılmaz.
Yılmaz'dan.
Evet. Al bir mikrofon Yılmaz. Nurdan da müsaade ettiğine göre dinleyelim seni.
Abla biz arkada konuşuyorduk zaten.
Ha.
Yani normalde ilişkisinde hani söylüyor ben ona ilgimi gösterdiğim takdirde biraz arada mesafe bıraktığını söylüyordu her zaman. Hani fazla ilgi alamadığını hep gösterdi, söylüyordu bana. Hani ilgi alamadığını.
Ali Mert çok fazla istediği ilgiyi bulamadı Nurdan.
Yani diyordu ben ona yeterince attığım adımı atıyordum.
Tamam, bu başka bir şey. Demin söylediği başka bir şey ama.
Ha yani o yüzden hani dedi ben o yüzden aramdaki mesafe hep bir adım geride oluyor dedi.
Ha.
Yılmaz Bey, size bir şey soracağım. Onun söylediklerine mi?
Dayanarak konuşuyorsunuz yoksa şahit sizin bizzat şahit olduklarınıza dayanarak mı konuşuyorsunuz?
Ya benden konuştu. Hayır, şöyle söyleyeyim.
Onun söylediklerine istinaden mi konuşuyorsunuz? Yoksa sizin bizzat gözünüzle gördüğünüz şeyleri mi şu anda konuşuyorsunuz?
Hayır, onu söyledik.
Yok, bizzat gördüğüm değil.
Bizzat görmediniz, o konuştu. O zaten şu an burada da konuşuyor.
Hayır, şöyle bir şey söyleyeyim yani siz.
Şahit gösteremedin.
Hayır, şahit gösteremedim değil.
Şahit gösteremedin. Bu bir açık yani.
Ben sana istediğin talepleri zaten söylüyorum.
Şahit gösteremedin.
Şu anda ekran başında kimseden de utanmıyorum.
Ne talep ettim? Tek bir şey söyledim. O da ben el ele kol kola gezmem.
Evet.
Ben al sana istediğin kadar zaman. Ama bu süre içinde mesafeyi koruyacağız.
Hani bir de şöyle bir şey söyleyeyim.
Sen kapalı bir kıza geldin.
Sonuçta yıllardır gece
Evet, herkesin ama bir hayat
Kesinlikle.
Herkesin bir hayat tarzı var.
biçimi, yaşam biçimi var.
Ona saygı duyuyorum.
Saygı duymak lazım.
Ben bundan başka hiçbir şey talep etmedim.
Kesinlikle.
Bu da onun tercihi.
Benim çok şükür maddi imkanım da kendimize yetecek kadar Allah'a şükür.
Çok şükür.
Ne talep ettim? İşi konusunda zaten her zaman olumlu karşıladığımı söyledim.
Hayır, şöyle bir şey. Ona saygı duyuyorum.
Ne sıkıntı çıkardım?
Kendi özel...
Zan altında bırakma, su üstünde konuşma.
Hayır, şöyle bir şey.
Detaya in, söyle ne talep ettim?
Şöyle bir şey yani ben yıllardır bu sektörün içindeyim Zuhal abla. Siz de biliyorsunuz. Eşiniz de müzisyen zaten. Yani reklama girmesin.
Seni tanımıyorum.
Hani reklama girmesin diye şu anda farklı şeyleri söylemek istemiyorum. Kesinlikle zaten bu uygun değildir. Etik olarak da yani gece aleminin içinde olan bir insanın yapmış olduğu şeyleri kendisi istemiyor.
Hayır, ben böyle bir şey de söylemedim. Asla söylemedim.
Ki ben işim gereği onlardan vazgeçemem. Yani bu da doğal bir şey.
Olabilir yani yaşam tarzlarınız demek ki farklı. Yani senin evet bunu karşılaştırma esnasında ben de sordum Nurdan'a. Gayet makul ve mantıklı cevap
Evet.
Ve hala olumlu diyorum.
verdi. Hani
Yani hala karşı çıkmadığımı size belirtiyorum.
evet o gün de aynı şeyi söylemiş.
Şu anda sadece onun iddiasını dinliyorsunuz.
Ama çayda konuştuklarıyla burada konuştukları tamamen farklı diyebilirim yani.
Ama sonuçta yani burası bir mahkeme salonu yok. Şahitlik
Kesinlikle.
Biten bir şeyin arkasından.
bilmem ne falan. Kimsenin bir şey ispat etme zorunluluğu da yok. Nurdan gene de gayet makul, mantıklı ve güzel bir şekilde ifade etti. Yani
Biten bir şeyin arkasından. Neden yargılama gereği duyuyorsun insana?
evet.
Hayır, yargılama değil.
Bitmiş, olmuş bitmiş. Sen burada ne iddia edersen et, bitti.
Yargılama değil. Benim işime saygı duyduğunu söyledin. Sonrasında tamamen 180 derece bir dönüş var yani. Ben bunu anlamıyorum.
Tamam şimdi bu şekilde iddia ediyorsun. Bu gerçek değil. Ama bunu burada söyleyerek, böyle bir şey ortaya atarak ne olumluya gideceğiz, değil mi? Yani ne bir şekilde bir şeyler düzelecek, ne de
Ya zaten benim kendim istemiyordum Zuhal abla. Hani konuştuk, konuşmadan sonra, çaydan sonra
Ne demek istiyorum? Yani bunlar bahane o zaman senin açından.
hayır, bahane değil.
Yani istemiyorsan böyle anlaşılıyor.
Kesinlikle öyle anlaşılmasın.
söyledin, kendi ağzına söyledin.
Ama şöyle bir şey, hani kendi açımdan zaten olmayacaktı.
Öyle anlamadı, sen söyledin.
Hani olmama yönüne gidiyordu. O şekilde yani.
Yani senin mesleğinle ilgili bir sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü bunu bilerek seninle çaya gitti. Hiç gitmeyebilirdi. Yani yok ben bu mesleğe mensup birisiyle yapamam da diyebilirdi.
Evet.
Zaten bunu bilerek gitti. Dolayısıyla bu çok bana inandırıcı gelmedi. Serkan'a bir mikrofon verelim. Locada görüyoruz ki kendisi. Mikrofonu verir misiniz?
Şimdi ben şunu anlayamadım Zuhal Hanım. Çayda karar verdim dedi. Değil mi? Sen dün değil ondan önceki gün geldin değil mi hanımefendiye? Aynen. Madem çayda karar verdiysen dün gelip burada niye olumsuz demedin? Ve şu anda bunları söylüyorsun. Ben bunu anlayamadım.
Hayır, gidişat iyi gidiyordu ve konuşuyorduk kendisiyle ama böyle farklı durumlar gelişmeye başladı. Ben
Olabilir.
Hayır bak şimdi konu o değil.
kendi açımdan rahatsız oldum.
Bak sen burada diyorsun ki ben bunları çayda anladım. Değil mi? İlk çıktığınızda anladın.
Hayır, çaydan sonra.
Hayır bak çayda anladım dedin ya. Şurada çayda anladım dediğin için ben yorum yapıyorum burada.
Dedin ya benim için zaten olumsuzdu, çayda anladım bunu dedin ya.
Aynen.
Evet.
Bunu söylüyorsun madem ertesi gün niye burada çıkıp olumsuz demiyorsun da bir sonraki gün burada çıkıp olumsuz diyorsun. Ben bunu anlayamadım.
Hayır, bir şeyler gelişme aşamasındaydı. Rahatsız oldum kendi açımdan.
Yani ben şundan şunu anlıyorum. Zuhal Hanım'ın da söylediği gibi sen bahane arıyorsun kardeşim.
Ali, bir şey söyleyeceğim sana. Sen şimdi konuşuyor muydun Muhammed? Şimdi Ali Mert, sen tamamen bahane arıyorsun ve kendi reklamını yapmak için gelmişsin de yanlış yere gelmişsin, onu söyleyeyim.
Hayır, hayır, kesinlikle öyle bir kesinlikle.
Nurdan Hanım zaten senin yaptığın işe saygı duydu. Buna saygı duydu ve ona rağmen devam etti. Sen kendi kendine problem yaratıyorsun. İstemediğini söylüyorsun. Çünkü bahane arıyorsun dediğim gibi.
Hayır, bahane değil. Öyle anlaşılmasın yani Zuhal ablacığım.
Şimdi mesela sen geldiğin kaç dakikadır buradasın, çok yanlış konuşmaların oldu.
Yok tabii canım.
Kendini izledikten sonra anlayacaksın, hatanın farkına varacaksın.
Peki. Velhasılı kelam olmadı yani değil mi Nurdancığım?
Olmadı.
Üzgünüz. Keşke böyle olmasaydı ama hayırlısı böyleymiş ikiniz için de.
Sağlık olsun. Sağlık olsun. Hayırlısı böyleymiş.
Nurdan'ı locaya alıyorum. Ali Mert de dilerse devam edebilir. Şimdilik seni böyle uğurlayacağım.
Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Evet. Açayım mı paravanı Havva?
Olur.
Evet. Havva Gökhan'la karşılaşıyor.
Ah,
Biliyorum yüreğin beni ister, o zaman bu bir çare niye bekler? Geliver de gül yüzünü göster, burada bir garip seni bekler. Gel sevindir şu garibi, gel de üzme şu garibi. Gel sevindir şu garibi, gel de üzme şu garibi.
tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama kararım olumsuz.
Yakından
Aa! Işık hızıyla, daha bakmadan, bir bakıp bir süzmeden. Ne yakışıklı, ne güler yüzü, sempatik çocuk ya. Aa, anlamıyorum sizi valla. Emin misin?
Evet.
hemen karar veriyor abla ya.
E peki. Çok hızlı karar verdin Havva. Neyse. Ne diyelim? Diyecek bir şey yok. Peki. Gökhan devam edeceğim mi?
Edeyim abla ben ya.
İyi et sen. Peki ikinizi de birazdan alacağım locaya. Şimdilik arkadaşlarıma doğru uğurluyorum.
Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözümü tutacağım.